Pistin Ötesi'nin yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Karen Erva Yıldırım. Formula 1'in 2025 sezonunda 6 yarışı geride bıraktık. Bunların iki tanesini bir önceki bölümümüzde anlatmıştık. Bu bölümde de Japonya Grand Prix'sinden başlayarak Miami Grand Prix'sine kadar olan 4 yarış hakkında konuşacağız. Sezonun 3. yarışı olan Japonya'da ilk dikkat çekici olay Red Bull'dan geldi. Sezonun başında Checo Perez yerine takıma gelen Liam Lawson sadece 2 yarış Red Bull koltuğunda oturabildi. Çok uzun süredir Red Bull zaten ikinci pilot sorunu yaşıyordu. Geçen sene de sık sık şahit olduğumuz gibi Max Verstappen hep podyumdayken Checo ya orta sıralarda ya da sonlardaydı. Red Bull birkaç kez ikinci pilot denemesi yapmıştı. Ama hemen hemen hiçbirisi Max Verstappen hızının yanında ayakta durmaya başaramamıştı. Henüz çaylak olan Liam Lawson da kendisinden önceki Pierre Gasly, Alex Albon, Daniel Ricciardo gibi pilotların kaderini yaşayarak Racing Bulls takımına gönderildi. Onun yerine ise Japon pilot Yuki Tsunoda Red Bull koltuğuna getirildi. Böylece Japonya Grand Prix'si başladı. Sıralama turlarında Max inanılmaz bir pole alırken hemen arkasında Lando ve Piastri vardı. Max yarışın startında yerini korumayı başardı. Yarışın ilk turları oldukça sakin ilerlerken 22. turda Max Verstappen ve Lando pit yolunun sonunda aynı anda çıkmaya çalışınca Lando çimlere taştı. Bu olay Lando tarafına gerginlik yaratsa da FIA inceleme kararı çıkartmadı. Japonya yarışındaki hemen hemen tek olay buydu. Onun haricinde yarış çok sakindi. Yarışı kazanan ise Max Verstappen oldu. Bahreyn'de ise sıralamalarda pole pozisyonu Oscar Piastri'ye giderken onu George Russell ve Charles Leclerc izliyordu. Fakat Mercedes pilotlarının aldığı ceza sonrası George Russell bir sıra gerileyerek Charles Leclerc ile yer değiştirmiş oldu. Yarışı ise startta kaybettiği sırasını hızlı bir şekilde geri aldı George. Aynı esnada hatalı start alan Norris 5 saniye ceza aldı. Yarışın ilerleyen turlarında Lewis Hamilton Esteban Ocon'u geçerek 6.lığa yükselirken Charles Leclerc de Lando Norris'i geçerek podyumu yakalamış oldu. 30. turda Yuki Tsunoda ve Carlos Sainz ufak bir temas yaşadılar ve pistteki parçaların toplanması adına güvenlik aracı çıktı. Güvenlik aracından hemen sonra ise bu sefer Hamilton Norris'i geçip 4. sırayı aldı. Fakat Norris kaybettiği yeri geri almayı başardı. Daha sonrasında ise bu sefer Liam Lawson Hülkenberg ile kazaya neden olduğu için ceza aldı. Sainz de Yuki Tsunoda'yı pist dışına ittiği için 10 saniye cezaya çarptırıldı. Böylece bol cezalı bir yarış izlemiş olduk. Yarışın sonunda ise liderlik koltuğunda Oscar, arkasında ise George ve Lando vardı. Suudi Arabistan'da ise pole Verstappen'e gitmişti. Yarışın da ilk turunda Pierre Gasly ve Yuki Tsunoda'nın temasıyla güvenlik aracı piste çıktı. Bu sırada ilk turda pisti terk ederek avantaj kazandığı gerekçesiyle Verstappen'e 5 saniye ceza verildi. Lewis Hamilton ve Lando Norris birkaç tur boyunca 6. sıra için çekiştiler. Yarışın ortalarında Charles Leclerc George Russell'ı geçerek 3. sıraya yükseldi. Bu esnada Haas, Esteban ve Oliver'ın yerlerini değiştirmesini istedi. Ve yarışın sonunda galibiyet bir kez daha McLaren pilotu Oscar Piastri'ye gitti. Max Verstappen 2. sıradayken Charles Leclerc 3. olarak takımına ilk podyumunu getirmiş oldu. Böylece bu bölümdeki son yarış olan Miami Grand Prix'sine geldik.
Bu yarış öncesinde Max Verstappen ve Kelly Piquet'in Lily isimli kızları dünyaya geldi. Birçok insan bunun Verstappen'i yavaşlatacağını söylemişti. Fakat Verstappen aldığı pole ile bunun dünyanın en saçma şeyi olduğunu herkese kanıtladı. Ve yarışlar sprint sıralamalarıyla başlamış oldu. Sıralamaya alıştığımızın aksine çaylak pilot olan Kimi Antonelli kazandı. Kimi özellikle diğer çaylaklara kıyasla sezon başından beri mükemmel bir iş çıkartıyor. Sadece o da değil, Russell da bu şekilde devam ederse podyum yapa yapa gizli bir şekilde şampiyon olacak gibi duruyor. İşin şakası bir yana Kimi Antonelli bu mükemmel performansıyla en genç pole alan pilot unvanını elde etti. Sprint yarışında en başına Charles Leclerc yağmurlu havanın gazabına uğrayarak bariyerlere girdi ve böylece erkenden yarış dışı kaldı. Yarışın startında polden kalkan Kimi Antonelli ilk virajda tam 3 sıra kaybetti ve Oscar Piastri yarışın yeni lideri oldu. 11. turda Carlos Sainz pitten çıkarken bariyerlere çarparak yarış dışı kaldı. Ve sadece birkaç tur sonra ise Fernando Alonso da bariyerlere girerek güvenlik aracı çıkmasını sağladı. Sprint yarışında zafer McLaren pilotu Lando Norris'in oldu. Oscar Piastri ikinci olurken Ferrari pilotu Lewis Hamilton ilk üçü tamamladı. Ana yarışta ise polden başlayan Max Verstappen startta bir blokaj yaşamasına rağmen yerini Norris'e kaptırmadı. Yarışa ikinci sırada başlayan Lando Norris bu mücadelenin ardından 6. sıraya düştü. Bu sırada da Jack Doohan Lawson ile yaşadığı temas sonucu lastiğini patlattı. 10. turda Fernando Alonso spin atarak 18. sıraya kadar geriledi. Sadece birkaç tur sonra ise Oscar liderliği Verstappen'in elinden aldı. Yarış boyunca oldukça gergin olan Hamilton telsiz konuşmalarında bunu defalarca bize gösterdi. Takımın Leclerc ile yer değişikliği yapmak istediğini söyledi fakat bu ancak 40. turda gerçekleşti. 54. turda ise Ferrari Lewis Hamilton'dan Charles Leclerc'e pozisyonun geri vermesini istedi. Yarışın sonunda ise ilk iki sıra McLaren pilotları Oscar Piastri ve Lando Norris arasındayken 3. sırada George Russell vardı. Bu yarışa kadar görüyoruz ki McLaren'ler mükemmel bir dominasyon kurmuş durumdalar. Ve hemen arkalarında ise Mercedes pilotlarının ikisi de harika işleriyle takımlarını takımlar şampiyonasında ikinci konumda tutuyorlar. Red Bull önceki iki sezona kıyasla daha gitgelli haldeyken Ferrari ise beklenenin çok gerisinde kaldı. Önümüzdeki yarış Emilia'da yapılacak. Bu yarış öncesi Alpine'nin çaylak pilot Jack Doohan yerini bir başka çaylak olan Franco Colapinto'ya bıraktı. Peki sizce gelecek yarışlarda neler olacak? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.